Aslı Zen podyumda.
Vazgeçmem yine sevmekten, yüreğim ateşe döner sönmekten. Sen gibi yaşamak kalpten bırak, bilirim beter ölmekten. Kaç git koş ve bırak, sondur bu durak, korkmam yine bitmekten. Sen gibi yaşamak kalpten bırak, bilirim beter ölmekten.
Hoş geldin Aslı.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben anaokuluna gidiyorum. Veli toplantısı var kızımın. Oraya gidiyorum.
Okey. Gel bakalım. Kaç yaşındaydı?
4.30.
4,5. Simge.
O paçaların altında ben öyle ince topuk hiç sevmiyorum. Kalın topuklu farklı bir model ayakkabı olsaydı, bir de yere kadar uzun olsaydı daha hoş duracaktı. Renk uyumunu sevdim. Taba, kahve tonları yakışmış tenine. İçindeki kazak olmamış. Paça boyu beni çok rahatsız etti, o kadar. Bir de anaokuluna mı gidiyordun?
Veli toplantısı gibi bir şey.
Ha, benim konseptim bitti.
Bu şu anki konseptim mi?
Hayır, benim başka öncesi var.
Oho, daha ne konseptler.
<laughs>
Yeşim.
Ben renk uyumunu çok beğendim. Ama kazak sanki biraz daha farklı, daha böyle karamel tonlarında olsaydı daha mı iyi olurdu? Buradan çok bembeyaz duruyor. Bej rengi ama yani çok göz alıyor. Ama bence güzel. Ben paça boyunu da sevdim. Ayakkabılarını da sevdim.
Hatice.
İspanyol paça ama boyu çok yanlış bir yerde. Çok kısa kalmış. Kemerinde açabilir misin bir Aslı'cığım? O şey taşları çok beğenmedim. Sarı. O biraz abiyeleştirmiş sanki. Çünkü üzerindeki palto zaten hareketli. Ve küpeler sallantılı, hoşuma gitmedi. Yani ben beğenmedim.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Asla.
Üzerindekini giymiş miydin daha önce?
Yok.
Burada giymedim. Beyaz takımın içindekine tonuyla mı?
Şunu giydim.
Ha, onu sordum. Bir fark eden olmadı mesela aynı parçanın tekrarını. İnce. Efendim Esra.
Dün Hakan Bey dedi ki aynı parçayı 6 kez de kullanabilirsiniz ama bambaşka kombinler yaparak.
Öyle mi?
1, 3 dedim.
Onu bir açıklama
Onu bir
Onu ama
yapalım.
açıklayın.
ona
Ayakkabı niye kaç kere, çanta kaç kere?
Şimdi
Ivana bir söylesin size onu.
yani iki kere aynı parça giyebilirsiniz en fazla. Ayakkabı zaten Değiştirmelisiniz sürekli. Çanta belki iki kere. Diyelim 2 2 2 yapalım.
Ama çok basic
Ama en fazla.
Hayır.
parçalar bence kullanılabilir.
Öyle bir yaparsınız ki.
Çünkü biz bir bütçe veriyoruz ve sürekli alışveriş yapması gerekiyor ve sürekli yani aynı parça görmek istemiyoruz maalesef.
Ha. Ha, okey.
Hakan'cığım, önemli olan öyle bir yaparlar ki biz farkına varmayız.
Onu
Ama işte
Mühim olan o.
söylüyorum işte.
tartışma konusu olmaması için sizin bu sayıları belirlemeniz gerekir.
Yani özellikle bir jüri diyebilir.
Tamam, biz onu kendi aramızda halledelim.
Bir kere daha görmek istiyorum, başka kombin yapar mısın? Onda özellikle bir istek olabilir ama
Yani bilginiz olsun, 2'den fazla kullanmamaya gayret edin.
ikiden daha fazla olmaz.
İnce son yorum alalım.
Renklerini çok sevdim. Kot bence çok yakışmış Aslı'ya.
Teşekkür ederim.
Evet, boyu biraz daha uzun olabilirdi. Daha bacak boyu da daha uzun görünürdü. İçindeki de galiba Hakan Bey'in söylediği gibi hani böyle joker bir şey.
Kısa mı bu ya? Kısa mı? Çekti mi acaba ya?
Yani hani topuğunu kapatsa bacak boyun da uzar.
Yani bu böyle şöyle duruyor aslında.
Ay mesela topuksuzla, evet hani yere değmek derken bacağın da daha uzun görünür ama kalıbı çok yakıştı bence.
Ha, yere değsin. Tamam. Düz ayakkabı giydiğim için hani normalde onlara göre ayarlı hepsi.
Evet. Evet.
<laughs>
Elif.
Bir tek küpeli...
Dur,
Ya çok özür dilerim.
Buyur, buyur söz.
tamamlasın İnce. Hayır, tamamla İnce söyleyeceğini.
Ben de bir tek küpelerini değiştirirdim herhalde.
Peki Elif.
İki ayrı kombin gibi geldi bana aslında. Aşağısını başka bir şeyle yapabilirdim. Paçaları, ayakkabıyı değiştirerek, üzerini başka bir şeyle. Yani iki ayrı kıyafet gibi olması gerekiyor. Yani iki ayrı kombin yapabilirsin üzerindekinden.
Peki.
Hazır mısın?
Hatice'ye bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, ben onu soracağım. Niye asla asla dedi?
Son kez söyleyeceğim çünkü hani kaç gündür üzerine gidiyormuş gibi görünüyorum.
Hı.
Dün düşündüm, hani kendimden şüphe ettim. Hani bu kız gerçekten bu kadar naifti de ben mi hatırlamıyorum? İzlediklerim geldi hep aklıma yıllardır.
Hı hı.
Ses tonu falan böyle bir yumuşak. Hani bu kadar olamaz yani, bir şey var, bende mi bir hata var acaba diye bir şüphelendim. Sabah gelirken <clears throat> bir arkadaşım bir video yolladı. Sonra ben yanılmadığımı anladım. Ya özür dileyecektim yoksa. Hani ben kendimden, çünkü insan bazen hata,
Hı. Bir sessizleştin zaten. Niye konuşmuyorsun diye merak ediyordum da.
ortam gerilince sakin olmak için dua ediyorum orada. Yani yoksa ben normal bir insan değilim.
Hı. Biz seni olduğun gibi kabul ediyoruz Aslı'cığım.
Ha, yani kendime zarar verir yapacaklarım.
<laughs> Onu hissettik. Hı.
Sakinleşmeye çalışıyorum.
Anladım.
La havle ve la kuvvet çekiyorum orada falan. Çünkü dayanamıyorum bazı şeylere ve her şeyin farkındayım.
Evet, izliyorsun.
Evet.
Ufak tefek fışkıran mimiklerim var. Onları takip ediyorum.
Hatice'ye yürüyor olmamız benim önderliğimde olmuş olsa da haksız bir tepki olmadığına kendi adıma karar verdim.
Hı hı.
Ben çok hak hukuk bilen biriyim. Çok büyük inançlıyım. Yani kul hakkı denen şeye asla, asla yani öleyim öyle bir şey olacağını. Haksız mıyım diye çok uğraştım ama olmadığımı anladım.
Peki.
Ben o videoyu izledim, onun yüzünü gördüm. Üstelik yani evde mevde kuliste değil, hani bildiğin ekranda yürüyor yani.
Hangi bir...
Ben söyleyeyim isterseniz.
Ne? Ne?
Eşimden ayrıldıktan sonraki video.
Yani orada yaptığı el hareketlerinden şeyine kadar ben hala bu sinirle, bu delilikle bir ekranda o hareketi yapamam. Hani o yüzden özür dileyecektim ama vazgeçiyorum.
Bence fazlasını yaparsın. Dileme zaten Aslı'cığım.
Ve bundan sonra da onunla ilgili hiçbir şey konuşmayacağım.
Eğer söz alabilir miyim?
Çünkü onun yeterince burada var olma sebebine katkıda bulunduğumu düşünüyorum.
Ben...
Yolumuz uzun. İlla ki bir yerde bir mevzuda yolunuz kesişebilir ama kendinizi kontrol etmeye çalışırsınız tabii.
Yani eleştirimizi yapar geçeriz ama onun buradaki vaktini, işini kolaylaştırdığımı düşündüm sonra. Sonra böyle bir şeye alet olmamam gerektiğini de düşündüm. Benden bu kadar. Bundan sonrası sende.
Tamam canım. Açayım mı konuyu Öykü Hanım?
Hangi konu?
İnsan videodan bahsetti ya kendisi.
Şimdi üzerine konuşmak olmaz.
Yok, onu açıp izlesin herkes bence.
Tamam. Tamam.
Hani
Ben şöyle yapalım.
Bence de çünkü insan hayatında bir
Hangi video?
Seda ablanın programında.
kere travma yaşar.
Tamam, o videoyu ben rejiden rica edeyim yarın.
Hiç girmeyelim öyle şeylere çünkü ben orada gerçekten bir travma yaşadım.
Konuşalım.
İnsan hayatında kaç defa, kaç kez travma yaşar?
Herkes yaşayabilir.
Yaşıyoruz hepimiz.
Benim evliliğimde yaşadığım sorunları sen yaşasaydın, sen var ya, sen döverdin yani kocanı, kusura bakma.
İşte evlilikte bile yaşanan bir de ekranda olunca
Yani tamam, her neyse, burada konusu açıldığına göre ve siz zaten
Çok ayıp yani. Sen, hayır,
hamdolsun, sorun yok.
yayınlanmış bir yerde.
ben sadece şunu merak ediyorum. Aslı gidip ders mi çalışıyorsun? Hatice'yi nereden vururum, nereden yakalarım? Canım,
Yok,
Hayatım ama sanki...
sorduğun her şeye bir cevabım var zaten.
kendimle savaştım. Acaba hata mı yapıyorum, hakkına mı giriyorum, ayıp mı ediyorum, haksızlık mı yapıyorum diye.
Evet, hata yapıyorsun çünkü ben öyle bir insan değilim. Keşke beni dışarıda tanısan.
Ama sonra yaptıklarını düşünüyorum. Hadi beni delirttin, tamam ben delirmeye çok müsaitim. Onu da delirttin, öbürünü de delirttin, bunu da delirttin.
Sen burada genelleme yapıyorsun.
Yeri geliyor, burası deliriyor.
Herkes diyorsun. Böyle bir şey yok yani. Ben burada 3 kişiyle anlaşamıyorum.
Vallahi bilmiyorum, kendileri söylesinler artık. Yok da delirmeyen varsa ben delirmedim desin yani.
Onun dışında herkesle anlaşıyorum.
Rahatsızım. O yüzden el kaldırıyorum.
Yok Nil'cim, seni ilgilendiren bir konu yok.
Kimseyle... Ben ne yapıyorum ya? Geliyorum. İnanın Öykü Hanım, kuliste şu olay oldu. Odaya giriyormuşum, işgal ediyormuşum. İnanın artık bavulumu odaya dahi koymuyorum. Neredeyse perdeyi çekiyorum. Erkek yoksa orada
Tamam, orayı da anladık Hatice'cim.
Hatice, bir şey söyleyeceğim sana bak.
giyiniyorum yani. Lütfen.
Ben sana dün ne dedim? Üslup dedim. Kelime seçmek, cümle kurmak, kaba görünebilirim. Ben kaba görünebilirim. Ama kurduğum cümlelerde incitmemeye çalışıyorum.
Ben aksini düşünüyorum ama.
Sen anlamadığın sürece benim cümlelerimin içindeki...
Ben aksini düşünüyorum. Çünkü hayır, doğru da anlatsan sesin yükseldiği zaman ben böyle anlamıyorum işte, anladın mı?
Konuşabilir miyim? Ama olmuyor ki, ben anlaşamayacağım. Ben konuşabilir miyim? Özür dilerim.
Dinler misin Hatice?
Ben dinleyecek misin?
Direkt kavga boyutuna
Dinle artık.
Dinleyecek misin?
geçiyorsun.
Bir cümle kurdum ve bitiremedim.
Dinliyorum. Dinliyorum.
Şimdi ben seni eleştirirken kelimelerimi hep incelikle seçmeye çalıştım. Varlığından ötürü. Çünkü insan böyle bir varlık değil. Ben seni azarlamaya Öyle bir hakkım yok. O kadar hak ediyorsun ki. O kadar hak ediyorsun ve o kadar anlamıyorsun ki kelimeleri sivri sivri kullanmaya başladım. Cümlelerin içinde bunları serpiştirdim anla diye. Sen konuşmadın konuşmadın bir tane cümle kurdun. İğrenç dedin arkadaşına ya. İnsan böyle bir cümleyi... Bak demek ki neymiş?
Ya ben bunu...
Kelime dağarcığın benimle tartışmaya yetmeyecek. Ben de o yüzden seninle tartışmayı bu saatten sonra reddediyorum.
Tamam reddet canım beni.
Sana katkımı yaptım ve bitti.
Tamam. Tamam bitti. Ben de lütfen Öykü Hanım Aslı'ya lütfen yorum yapmamı beklemeyin. Ben istemiyorum çünkü.
Buna sen karar veremezsin Hatice.
Elektrik de alamıyorum, enerji alamıyorum, enerjimi kesiyor.
Buna sen olabilir. İşte zaten mecbur olduğun için bu mesele. Reality denen şey bu. Buna sen karar veremezsin.
O zaman kısa tutacağım yani yorumlarımı.
Tamam, nasıl istersen yorumun içeriğine karışamam ama yani söz aldın. Ben de aranızdaki husumetin, husumet de demiyorum.
Hı hı.
Yani o anda olup biten bir şeydir, unutulur gider diye düşündüğüm için devam ediyorum. Ama sizin aranızda bir mevzu olduysa o hikayenin devamlılığında da illaki soracağım o zaman yani.
Hayır bizim aramızda bir mevzu oluyor ama kapanıyor. Gidip evine çalışıyor, bir şeyler bir şeyler öğreniyor ve burada açıyor.
E sen de çalış bulabiliyorsan.
Yani neden çalışayım ki? Ben kurguyla yaşayan bir insan değilim. Ben spontan yaşıyorum hayatımı yeri geldiğinde.
Ay bu çalışmak değil ki.
Ben size söylemiyorum şu an karşımdaki Aslı yani lütfen Gizem.
Hatice sen ne söyledin? Ne dedin?
Efendim?
Kadınlıktan eser yok, hiçbir zarafet yok, erkek gibi diye Gizem'e mi söyledin?
Evet çünkü sesini yükselttiği için.
Ben çocuk doğurdum biliyor musun sen?
Sesini yükselttiği için.
Ben çocuk doğurdum, haberin var mı
Evet o yüzden
Bazı insanlar yüksek perdeden konuşabilir.
senin? Çocuk emzirdim ben.
Ben öyle bir insanım. Normalde de beni gördünüz arkadaşlar, çok sakin bir kadın değilim. Böyle hareketli, fazla enerjili bir insanım.
Bunun üzerine bir
Sen kadın olmayı ne sanıyorsun?
Hani yüksek perdeyi kaldıramıyorsan
şey söyledi o sana.
Kadın olmayı ne sanıyorsun?
kadın olmak sadece emzirmek mi?
Topuklu ayakkabı giymek, mini etek giymek bunlar mı?
Kadın olmak sadece emzirmek mi?
Kadın olmak yürek ister, kadın olmak cesaret ister.
Tamam canım sende kocaman bir yürek var.
Anladın mı?
O kocaman yüreğini tebrik ediyorum tamam.
Biraz bilgi, biraz dik duruş ister. Böyle mıy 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 mini etekler bilmem nelerle bu görünüşte kadın olabilir.
Kusura bakma senin gibi olacağıma hiç olmayayım ya anladın mı?
Navigasyon kullanamıyorsun. Hangi çağda yaşıyorsun? Benim gibi kadın gece sokakta kalmaz. Anladın mı? Taştan çıkarırım her şeyimi.
ya şey gibi un kurabiyesi sanki her an dağılacak muamelesi istiyor da herkes onu yapamaz.
Yani ne demek kadın değilsin? Ne demek kadın gibi değilsin? Bu nasıl büyük bir hakaret?
Tamam, şimdi zarafet Aslı, konu başka bir yere gidiyor.
Sen benim gibi bir tane daha kadın gördün mü acaba hayatında?
Zarafet üzerinden konuştuğunu düşünüyorum değil mi? Zarafetten bahsediyorsun.
Hı hı.
Bundan.
Evet yani olayı saptırdılar.
Ama işte demek kelimelerimizi dikkat seçeceğiz ki yanlış anlaşılmaya müsait olmasın.
Ben ablamla konuşurken bile sesini bana yükselttiği zaman abla ne yapıyorsun diyorum. Sakin bir insanım.
Anladım. Gördüm ben sabah videoda.
Her neyse tamam.
Ay hiçbir şey demiyorum ya.
Sonra konuşalım onu. Hazır mısın Aslı'cığım?
Hazır.
Geçebilirsin.